Dolandırıcıların Twitter'da yeni tuzağı mavi tik. Bu şekilde şirket taklidi yapan hesaplarla binlerce insan dolandırıcıların tuzağına düşürülüyor. Merak edilen şu, Twitter bu ihmaliyle dolandırıcılıklara aracılık etmiş oluyor mu? Bu platformda dolandırılanlar Twitter'a tazminat davası açabilir mi? İşte bu merak edilen soruların peşine düştük.
Vatandaş burada uğradığı zararı en azından bir kısmını Twitter üzerinden geri kazanabileceğini kanaatindeyim.
Konu Twitter'da yapılan dolandırıcılık, çekiliş bahanesiyle linkler atılıyor. Oraya giren insanlar paralarını ciddi anlamda kaybetmeye başladılar. Soru şu, Twitter yapılan bu dolandırıcılıklara aracılık ediyor mu, etmiyor mu? Bugün bu sorunun yanıtını arayacağız. Yani dolandırıldığınız zaman Twitter'ı dava edebilir misiniz, edemez misiniz? Bu sorunun yanıtını vereceğiz. Çekilişler düzenleniyor ve Twitter'dan yayınlanıyor bunlar. Bir bakıyorsunuz lüks arabalar, insanlar hücum ediyor. O çekilişlere katılmak istiyorlar. Hesap bilgileri onlarda. Bu dolandırıcılıklara Twitter aracılık etmiş oluyor.
Aslında Twitter burada gerekli önlemleri almadığı için aracılık etmiş oluyor.
Şimdi önceden Twitter'da işte bu mavi tiki almak için çok takipçili hesap olması gerekiyordu, güvenilir olmak gerekiyordu ve bir sürü başka kriter aranıyordu. Ancak yapılan değişikliklerden sonra az takipçili bir hesap olsanız bile belirli bir ücret karşılığında para yatırıldığı zaman işte bu mavi tiki herkes alabiliyor. İşte bu durumda dolandırıcıların önünü bir anlamda açmış oldu.
Dolandırıcılar bunu fırsata çevirdiler. Dünyanın herhangi bir yerinden sahte bir kimlik de olabilir. Bir kimlik vasıtasıyla bir ücret ödeyerek burada mavi tik alınmaya başlandı. Eskisi gibi mavi tikin verdiği prestij ve güven dolandırıcılar tarafından kötüye kullanılmaya başladı. Sponsorlu reklamlar üzerinden dolandırıcıların mavi tikli bir şekilde, güvenilir bir şekilde insanlara ulaşmasına sağladı. İşte tam da bu noktada Twitter gerekli önlemleri almadığı için ve buradan da para kazandığı için, vatandaşların dolandırılmasına uygun ortam sağladığı için maddi olarak, yani tazminat anlamında ya da kaybedilen para anlamında Twitter'ın sorumlu olabileceği kanaatindeyim.
Şimdi şunu anlıyoruz. Twitter'ın Türkiye'de bir temsilciliği olmadığı için dolandırıldığınız zaman evet dava açabiliyorsunuz ama Twitter'ın merkezine, yani yurt dışına, o zaman ne oluyor? Dava uzuyor, sonuç alınabiliyor yine de. Ama eğer Türkiye'de bir temsilciliği olursa bu daha kısa sürede sonuçlanacak. Doğru mu?
Kesinlikle öyle. Mevcut yasalarımıza göre eğer Türkiye'de bir temsilciliği, bir acentesi ya da bir şubesi yok ise Türkiye'deki açılacak davaları yurt dışına tebligat yapmanız lazım. Yani adli makamlar üzerinden çok uzun da bir süreç. Twitter eğer 21 Ekim'e kadar Türkiye'de temsilcilik açmaz ise 21 Ekim'den sonra %90'a kadar bant daraltması cezasıyla karşı karşıya kalacak.
Twitter'daki bu dolandırıcılıkların sayısı çok artmış durumda. Süslü cümleler, lüks otomobiller ve tıklayan insanlar, bunu çok iyi ayırt edebilmeniz gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor onu da soracağız.
Vatandaşların kurumsal firmalar için sarı tikli olan tweetlere dikkat etmesi lazım. Yani dolayısıyla artık mavi tikin bir ayırt ediciliği, bir güvenilirliği bana göre kalmadı.